Koltuklarını temiz silsin, perdesini yıkasın, camını silsin, halısını silsin, süpürsün, silsin. Ben bunu Bilge'den beklerim. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Bilge ne yapsın, iyisin? Ne, ne yaptın, ne ettin?
Koltukları sildim Makbule abla. Koltukları sildim, süpürdüm, sildim.
Baş, başka?
İçlerini boşalttım. Sirkeleyip poşetledim içlerini. Şunu boşalttım, sildim. Televizyon ünitesini.
Cam?
Ee, camları Kadir sildi.
Cam da bitmiş.
Perdeleri söktük. Ondan sonra halıyı süpürdük, kaldırdık.
Halıyı da süpürdük kaldırdık.
Masayı sileceğiz, yerleri sileceğiz, kapıları sileceğiz, çıkacağız buradan.
Maşallah, maşallah. Maşallah kız sen bitirmişsin. Ama temiz yaptın mı?
Temiz, bak gördün mü? Böyle yapıyorum. Sen bunu bilirsin.
Bilirim, bakayım hele.
Gidiyorsun bak.
Şöyle bir göz at Makbule abla etrafa.
Bu.
Anam, bezine bakayım hele.
Aha, bu havluyu boşuna getirmemişim ben.
Anam, vallahi iyi yapmışsın.
Vallahi.
Ha bak havlu çok güzel temiz yap. Aferin sana kız.
Biliyoruz bu işi
Bu
Sence bu
öğrendik.
kadar ama.
havluyu Makbule abla evden havlu getirmesi de ayrı bir puan mı?
<laughs> Ayrı bir puan evet.
Sağ olasın.
<laughs> Orasını düşünürüm hele bir bilsin iş.
Canımsın.
Dur önce bir
İşine göre.
Nasıl düşünür?
önce bir
Önce ayrıdır dedi.
Hı, he.
peşin attı sonra dur orasını bir düşün.
Ayrıdır dedi önce.
He bir düşüneyim hele.
Sen bu böyle söylüyor, cayıyor.
Önce temizliğini bir hepsini bir yap bitir bir göreyim. Ona göre puan veririz. Belki bir veririm.
Hadi bir ver de göreyim seni.
<laughs> Belki dört veririm.
Bir verme al gözü.
<laughs> Yok yok efendim.
Makbule abla, Bilge çok iddialı.
İddialı mı?
İddialı.
Bana bir şey değil mi benim hakkımda?
Bak, kızıştırmayın.
Bir şey söyledi mi?
Biz, ben ağzımı açmıyorum.
Hı?
Hayret sana nasıl oldu bir şeyleri yetiştirmediler?
Diyemem.
Makbule Hanım size mi dedi bilmiyoruz ama Bilge Hanım gençliğimi kıskanıyorlar dedi. Siz kıskanıyor musunuz?
Kimin gençliğini ben kıskanıyorum şimdi?
Benim benim diyor.
Düşün.
Ben mi senin gençliğini kıskanacağım?
Evet, kıskanmış.
Niye? Bu, ha, bir boyuna bak. Şu kadarcık boyu var.
Bir bu kadar yerin altında var.
Evet. O, orası öyle. <laughs> Orası öyledir. Ben senin neyini kıskanacağım Bilge? He he hele bir yap sonra görürüz.
Göreceğiz.
Güç hiç temizliğini hiç beni korkutmadı. Rakip olarak da görmedim ben hiç onu. Ee, o da herhalde yani nasıl sana söyleyeyim? Rakip olabilir mi acaba? Yok yok bana rakip olamaz. Hı.
Bir saat beş dakika falan gitti. Sence bu salonun içi nasıl?
Vallahi bence güzel yapmış. Şimdi güzel görünüyor. Bir yerleşsin.
Parlamış mı koltuklar?
Az kalsın.
Eşyaları meşyaları bir yerine koysun bakayım hele. Ona göre koltuklar he güzel.
Parlamış mı koltuklar? Bak bakayım. Ha.
He dünkü koltuklardan güzel olmuş.
Tabii.
Hı. Yani sonra finalde deme ki ne bileyim dünkünden daha beter
Evet.
Ha.
olacak diye.
Ha.
Orası Allah bilir. Orasına valla ben ben dönüyorum yani.
Olamaz.
Evet.
doksan dokuz <laughs>
Dünya güneşin etrafında, sen bizim etrafımızda.
Orası Allah bilir.
Hadi sil sil sil.
Haydi haydi.
Sil. Kız hemen bir bez geçir.
Makbule abla.
Hı.
Kızın iş yapışını gördün.
Gördüm, beğendim.
Oğlun olsa gelin olarak alır mısın?
Hele.
Bu seni var iki günde veremeder.
Oğlum boydan kaybediyor. Oğlum uzun ya. Bu kısa.
Kız boyunu ne yapacaksın? Sen elinin becerikliliğine bak. Sanki manken arıyor eve.
<laughs> Manken olacak.
Boyu uzun olup da eli boş olduk.
Ama güzeldir. Güzelliği her yeri, her şeyini kapatayım. Alabilirim.
<laughs>
İster misin?
<laughs> Alabilirim.
<laughs>
Kız Bu nasıl bir dönüş ya Rabbi?
Ya fır dönüyor fır.
Evet düşün niye ama hemen bir... A...
Yani en azından sen bir yere gittiğin zaman gözün arkada kalmayacak. Evi çekip çevirecek.
Yapar yapar.
Sana verir Allah bir doksanlık bir gelin.
Yemekten tut temizliğine.
Sana verir Allah bir doksanlık bir gelin. Beli ince, saçı uzun. Ama eli hiçbir bez tutmaz, ondan sonra görürüm ben seni.
Orası da doğru la, ben onu düşünmedim.
Ya sen hiç yüzünün güzelliğine, belinin inceliğine, boyunun uzunluğuna aldanma.
Ana.
Sen eline bak.
Vallahi ben orayı düşünmedim gerçek. Doğru söylüyorsun.
Sen ki bunu nasıl atladın?
Aynen aynen aynen. Boyuna bakmayacaksan.
Boyuna bakma. Merak etme, dili boyunun iki katı.
Evet. Tamam. Size kolay gelsin, ben gidiyorum.
Sağ olasın.
Bir daha gelirim.
E hadi görüşürüz.
Geleyim mi bir daha Bilge?
Sen ne
Zaten maşallah
He?
zaman istersen gel, başım üstünde yerim var.
yarışmacıdan çok Makbule abla geliyor eve.
Tamam, başta yok ki gerçi. <laughs> Haydi.
Kafam da küçük benim.
Haydi görüşürüz.
Tamam Makbule abla, hadi görüşürüz.
<laughs>
Görüşürüz, öptüm seni.
Kadın iki lafından birinde laf sokuyor. Kız diyor ki başımın üstüne beklerim. E başında yok ama neyse gel.